Arkadaşlar merhabalar hepinize. Bugün size doğrunun analitiği ile ilgili AYT'lik sorularım olacak. Birinci sorudan başlıyorum. Burada arkadaşlar A büyük 1 olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir ax doğrusu orijin etrafında ve saat yönünde 20 derece döndüğünde AY eşittir x doğrusu elde ediliyor. Buna göre y eşittir ax doğrusunun eğim açısının ölçüsü kaç derecedir? Şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Şimdi burada y eşittir ax doğrusu. Şöyle bir doğrumuz var. Y eşittir ax doğrusu. Bu 20 derece dönüyor. 20 derece döndüğü zaman şurası diyelim 20 derece dönüyor. Oluşan doğru y eşittir x bölü a. Şimdi burada arkadaşlar eğim a'dır. Burada eğim 1 bölü a'dır. Şimdi ben şu açının tamamına alfa dersem şuradaki açı alfa eksi 20 derece olacak. Şimdi tanjant alfa nedir arkadaşlar? Tanjant alfa a'ya eşit. Peki tanjant 20 eksi alfa eksi 20 neye eşittir? Bu da eğimi 1 bölü a'dır. 1 bölü a'dır. Şimdi burada taraf tarafa çarparsak tanjant alfa çarpı tanjant alfa eksi 20, sağ tarafı çarpalım. A çarpı 1 bölü a'dan 1 olur. Şimdi tanjant alfa ile tanjant alfa eksi 20'nin çarpımı 1 ise demek ki bu açıların toplamı 90 derece olmak zorunda. Yani alfa artı alfa eksi 20 eşittir 90 derece. Buradan 2 alfa eşittir 110. Alfa buradan 55 derece olacak arkadaşlar. Yani bizim eğim açımız, yani buradaki y eşittir ax doğrusunun eğim açısının ölçüsü 55 derece olacak arkadaşlar. Diğer sorum arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde 3x eksi 4y eksi 12 doğrusu üzerinde A ve B noktaları işaretleniyor. A noktasının koordinatları toplamı eksi 3, B noktasının koordinatları toplamı 11 olduğuna göre AB doğrusunun uzunluğu kaç birimdir? Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Koordinat düzleminde şimdi x yerine 0 verirsek tablo yapalım. X, Y. Şimdi x yerine 0 verirsek y ne olacak burada? Y eksi 3 olacak. Y yerine 0 verirsek x ne olacak? 4 olacak. Yani burada 4'ten ve eksi 3'ten geçen şöyle bir doğru düşünebiliriz. Şurası 4, burası eksi 3. Şimdi arkadaşlar burada bize diyor ki A noktasının koordinatları toplamı eksi 3. Yani şöyle düşünebiliriz A noktasını. Şurada bir nokta düşünebiliriz. A noktası. Şimdi burası A ise bunun y'si ne olacak? Eksi 3 eksi A olacak. Bir de şurada B noktası düşünelim üzerinde. B noktası düşünelim. Bunun şimdi arkadaşlar B ise Apsisi ordinatı toplamı 11 olması için olması lazım. 11 eksi B olacak y'si. Şimdi bunlar arkadaşlar bu iki noktayı bulmamız gerekiyor. Şimdi denklemimiz nedir? 3x eksi 4y eksi 12 eşittir 0. Şimdi a yazarsak burada 3a eksi 4 çarpı y yerine de eksi 3 eksi a eksi 12 eşittir 0'dan. Buradan artı 12 eksi artı 4a 7a artı 12 eksi 12 eşittir 0'dan a buradan 0 gelecek. Yani buradaki a noktamız ne oldu arkadaşlar? 0 yazarsak 0'a eksi 3 yani şuradaki nokta olacak. B noktasına bakalım. B'ye 11 eksi B yazacağız. Yani denklemimiz burada. Burada şimdi yerine yazalım. B yazalım x yerine. 3b eksi 4 çarpı 11 eksi b eksi 12 eşittir 0. 3b eksi 44 artı 4b eksi 12 eşittir 0. Burada 7b eşittir 56. B buradan ne olacak arkadaşlar? 8 olacak. 8'e 3 o zaman. B noktası da 8'e 8 yazarsak 3 olur. Şimdi bize AB arası uzaklığı soruluyor. Şimdi AB arası uzaklık. Şimdi noktalarımız 0'a eksi 3, 8'e 3. O zaman y2 eksi y1'den y2 eksi 8'in karesi artı 6'nın karesi 3 eksi eksi 3 6'nın karesi. Buradan kök 100. Yani burada AB arası uzaklık arkadaşlar 10 olacak. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar son sorum. Dik koordinat düzleminde birbirine eş iki tane dikdörtgen verilmiş. E ve B köşelerinden geçen EB doğrusunun eğimi eksi 1 bölü 4 ve E noktasının koordinatları toplamı 4 olduğuna göre OABC dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Şimdi buraya diyelim A diyelim. Buraya da B diyelim. Yani kısa kenara A, uzun kenara B dersek burası A olacak. Burası da B olacak. Şimdi bu durumda E noktasının koordinatları A dediğimiz için şu uzunluğa eksi A artı B. Şimdi eksi A artı B eşittir 4 olacak arkadaşlar. Şimdi buradaki eğim bize ne diyor? Eksi 1 bölü 4. Yani o zaman şöyle şurayı uzatırsak burası B birim. Burası uzunluk olarak A birim. Şimdi bu şu uzunlukta arkadaşlar A ise şurası A ise buraya da B eksi A diyebiliriz. Çünkü bu şu uzunluk A'dır. Buraya da B eksi A diyebiliriz. Eğim neydi? Karşı bölü komşu. Yani burada B eksi A bölü A artı B eksi 1 bölü 4'e eşit. Ama oran olduğun için biz ne diyeceğiz buna? 1 bölü 4 diyeceğiz.
Sola yatık olduğu için eğim eksi olduğundan dolayı. Şimdi buradaki karşı kenar B eksi A, komşu kenar A artı B. Şimdi burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. 4B eksi 4A eşittir A artı B. Buradan toparlarsak işlemi 3B eşittir 5A olacak. Yani buradan 3B eksi 5A eşittir 0. Burada arkadaşlar toparlayalım. Eksi 5 ile çarparsak burası ne olacak? Eksi 2B eşittir eksi 20. B buradan 10 olacak. B 10 ise arkadaşlar B yerine 10 yazarsak A burada ne olur? 6 olur. Bizden bir tane dikdörtgenin alanı isteniyor. O zaman kısa kenarımız 6, uzun kenarımız 10 olacak. 6 çarpı 10'dan da sorumuzun cevabı 60 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.